Sen sultansın ben bir kelim, bağlı ayağımla elim. Sevdim seni durmaz dilim, benim ay kızım sultanım.
Baby ismin neydi? Çok hoşuma gitti. Kesin İzmirli.
Minicik kaldırım taşı pırlantaya mı karşı? Özgüveni tavan eksik afili, avucuna almış seni besbelli, şirazeni kaydırmış temelli.
Adam milyonlar satıyormuş, milyonlar. Mevzu ne? Öp beni, yut beni, yala beni, şap beni, şup beni, manyak manyak işler!
Benim sorunum ne? Herkesin manitası var. Benimse bebek gibi bir suratım.
Sakın çürük koma ha!
Aa, dalalalım. Ona tutut. Bakın en güdellilini teşti.
Deden görmesin.
Öldü ya dede.
Bak bir de öldü diyor.
Ne diyeyim adama? Mokoko mu diyeyim, çaput oldu mu diyeyim adama?
Şimdi süzül içeri.
Süzüldüm bile.
Ağır bir şey al eline. Vur herifin kafasına.
Baş üstüne.
Ben bu işin içinden sıyrılırım. Bendeki göze baksana sen.
Bounce, shake, twerk, dip. This is how you do the drip. Bounce, shake, twirl, dip. This is how you do the dip. Bounce, shake, twerk, dip. This is how you do the drip. Bounce.
Alo, ne istiyorsun lan? Sende hiç utanma sıkılma yok mu? Nasıl? 5 milyon mu? Bir aylığına, fuar için. Niye söylemedin bana? 5 milyon veriyor.
Bak Şabancım, olmaz bu iş.
Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz be!
Sen karışma lan ayı. Her lafa giriyor, yırtık dondan çıkar gibi. Hey Allah!
Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere salsalar, gönlüm arıyor, titriyorum bak. Sıra gelmeden gidem.
Sorumuz en son ne zaman ağladınız?
La güldüğümüz yok ki zaten.
Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi?
Ulan bayram bizim neyimize? Çalışıyoruz.
Elhamdülillah, nasılsın Müge abla?
İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Müge abla nasılsın? Değil mi? Ne
Yok! Yok!
Alo, ne istiyorsun lan? Sende hiç utanma sıkılma yok mu? Nasıl? 5 milyon mu? Bir aylığına, fuar için. Niye söylemedin bana? 5 milyon veriyor.
Bak Şabancım, olmaz bu iş.
Var mı bizim gibi arkadaş be? Kardeşten ileriyiz be!
Sen karışma lan ayı. Her lafa giriyor, yırtık dondan çıkar gibi. Hey Allah!
Sen misin ulan yedi bela Hüsnü?
Benim.
Sen insanı çorba yaparmışsın, öyle mi?
Ne çorbası? Mercimek mi, pirinç mi yoksa balık mı? Senden iyi balina çorbası olur.
Şimdi ananı laciverde boyadım, it oğlu it!
Ben seni daha ne gömeceğim? Sana böyle üstten basmışlar, yanlardan fırtlamışsın. Kız sen ne kadar çirkinsin, o kafasındaki ne?
Şaban!
Ne?
Buna ne denir?
Ne bileyim ben?
Cirit, cirit!
Ha, cirit.
Hadi at!
Niye, lazım değil mi?
At!
Peki atayım.
Allah'ıma kitabıma sen. Dur oğlum, dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Kalpler, öpücükler, romantik hediyeler hepsi onun için bir hayaldi. Çünkü sevgilisi olanlara inat bu yılda Sevgililer Günü'ne yalnız girdi.
Göz değmesin sakın mutluluğuna. Dilerim hep böyle kal sevda gözlüm. Mutsuzluk yakışmaz güzelliğe.
Ben varım yenge, ben varım. Yengemi, abimin yetimlerini kollamaz mıyım? Sahip çıkmaz mıyım?
Allah razı olsun.
Amca demek, baba yarısı demektir.
Diyor ki Hanife abla sana kuyumcu şey buldu koca. Artıkın bundan böyle paso paso altınlar takacaksın. İstersen altından don bilem giyersin böyle.
Sabaha kadar buradayız.
Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar.
Sabaha kadar, sabaha kadar.
Sabaha kadar.
Often, baby, I can make you rain often. Ask me if I do this every day. I say often.
15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım. Sallandım yıkılmadım. Tek
Yanlış yoldayız ama bu kadar da yürüdük diye bir laf var, biliyor musun? Dönemem artık.
İnşallah. Ben 25 senedir bu işi veriyorum, 25 senedir. 19 yaşında benim bu işindeyim ben. Malatya başına ben serbest bana kimsenin sakın kalmadı. Şurası inşallah.
Bozuk yoktur, verelim. Ne zamana kadar buradayız? Bir almıyor.
Allah dayı.
Sabaha kadar.
Devam.
Yasak. En az deprem olaylarını bilmiyor musun?
İki tane ver.
Sabah 8 yollara düştük.
Sabah 8 yollara düştün Ankara yoluna, Ankara yoluna. Sabaha kadar buradayız. Yiğit olan gelsin maça. Delikanlı olan varsa bu hafta maça bekliyorum. Sakal içine de çıkacağım ben. Sakacağım, başkanı da indireceğim. Sakal içinde dolaşacağım. Sabah...
Gitsin diyor gözün aydın, terk etsin diyor, bu da onun ayıbı. Gitsen bile yerin ayrı, gel gitlerdeyim gece dolunay mı? Gitsin diyor gözün aydın, terk etsin diyor.
Sabaha kadar buradayız, sabaha kadar buradayız.
Kurban olayım bir sus la. Vallahi sabahtan akşama kadar, sabaha kadar buradayım. La bu ne la böyle la? Kurmalı saat gibi la.
Vallahi kafamızı şişirdi. Ben 3 gündür çekiyorum.
Vallahi yalnız.